Ev sanatlarımdan herkese merhabalar. Bugün atkı sevmeyen beyler için atkı görünümlü boyunluk yapıyoruz sizlerle beraber. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Şimdi gelelim bu gizli atkıyı nasıl yaptığımıza geçelim. Videonun başında lacivert bir e, atkı boyunlukla başladım ama burada bordo ip kullanıyorum. Çünkü laciverti yaptıktan sonra eşimin beğeneceğini düşünmemiştim açıkçası ama gerçekten çok sevdi. Normalde montunun içine atkısını koyduğumda çok kabarık durduğundan şikayet ediyordu. Bu şekilde bu sorunu gidermiş olduk. Benim elimde de bordo bir ip vardı. Tekrar yapayım senin için dedim ve bu şekilde bir video fikri ortaya çıktı. İlk başta zincir atıyoruz. Ben e, videonun sonunda lacivert ipin numarasını paylaştım. Bordo ipin numarası bende yok maalesef. Lacivert ip oldukça kalın bir ip. on beş ilmekle başlayabiliyoruz. Bu orta kalınlıkta bir ip bordo. Burada yirmi ilmekle başlıyorum. İlmekler de gördüğünüz gibi atılıyor. Bordo boyunluğu yaparken beş numaralı şiş kullandım. Lacivert boyunluğu yaparken ise altı numaralı şiş kullandım. Örgü tekniğimiz ters haroşa. Ters haroşada arka ve ön yüzünde aynı şekilde örgümüzü devam ettiriyoruz. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. yüz otuz altı sıra lacivert boyunluk için, yüz altmış altı sırada bordo boyunluk için haroşa örüyoruz. Siz dilerseniz düz haroşa da örebilirsiniz. Bu biraz el yatkınlığıyla alakalı. Benim elim ters haroşaya daha yatkın açıkçası. Haroşa örerken ilk ilmeğimizi hiçbir zaman örmüyoruz, boşalıyoruz ve ip her zaman bizden tarafa bakacak şekilde döndürüyoruz örneğimizde. Daha sonra diğer ilmeğimizin alt tarafından batıyoruz. Diğer şiş kendi tarafımızdan çıkacak. İp yine kendi tarafımızda, üstünden ilmeğimizi doluyoruz ve çekiyoruz. Bu arada ilmek sayısıyla alakalı bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Siz benim attığım ilmek sayılarına bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Yapacağınız kişiye ya da kendiniz için ise boynunuzun ölçüsünü alıp ona göre de ilmek sayınızı artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ters haroşa tekniğini bilmeyenler için videoyu hızlandırmıyorum ama eğer siz bunu biliyorsanız ve gerekli bilgileri not aldıysanız burayı dilerseniz YouTube üzerinden hızlandırabilirsiniz.
Evet, boyunluğumuzun küçük bir tarafını ördük. Şimdi tamamen kaplayacak şekilde ben birincisini baz alarak, e, aynı boyutta yaptım. Sizlere de zaten direkt sıra, e, sayılarını verdim. Ona uygun yapabilirsiniz. Şimdi de atkıda ilmek nasıl kapatılır? Bunları göstereceğim sizlere. Daha sonrası için bize lazım olan bir adet iğne ve bir makas. Bunları da hazır bulunduralım lütfen. Gelelim atkı ilmek kapatmasına. Oldukça basit. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İpimizi kendi tarafımıza geçiriyoruz. Ters haroşa bir şekilde diğer ilmeği örüyoruz. Arkada kalan ilmeği bir sonrakinin üstünden geçiriyoruz. Bu şekilde ilmeklerinizi kapatmış oluyorsunuz. Kapatma yaparken lütfen ipi biraz daha rahat bırakın. Hem ilmeklerinizi daha rahat kapatırsınız hem de atkının diğer ucuyla arasında bir fark olmaz.
Evet, ilmekleri kapattığınızda bu şekilde görünecek. Şimdi de benim göstereceğim şekilde dikmeye geçelim. İlk başta ilmek attığımızda sol tarafta bir ip kalacak. Bu bizim ön yüzümüz olacak. Yukarıda sağ tarafta gördüğünüz gibi biz aşağıdaki sol tarafta kalan ipi baz alıyoruz. İlk ilmek attığımızda bu şekilde ön yüzümüzü yapıyoruz ve sadece dışta kalan bölümlerini dikiyoruz. İç taraflara dokunmuyoruz.
Evet, gerçekten çok değişik ve, e, çok kullanışlı oldular açıkçası. İsteğe göre tabii ki bu şekilde yapılabilir. Hem boyunluk olsun hem de atkı gibi işte ucu bir yere takılmasın ya da çıkarttığımda rahat bir şekilde çıkartabileyim diyorsanız bu model tam da sizler için. Hanımlar kendiniz için de tabii ki yapabilirsiniz. Ben mesela bordoyu kendim kullanmayı düşünüyorum. Lacivert ipimizin markası Ören Bayan Atlas Sport. Burada da kodu var. Ee, bu şekilde bulabilirsiniz umarım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Destekleriniz için şimdiye kadar çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayalım lütfen. Ee, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.